Sahnede kaç hata yapacaksın?
Kaç hata yaparım? 2.
2. Sahnede kaç hata yapacaksın Efe? Selina. Sahnede kaç hata yapacaksın?
Bilemiyorum.
0.
Aşağı. Şöyle ya. Sahnede kaç hata yapacaksın Görkem?
Hatasız kul olmaz ama ben hiç yapmayacağım.
Ben de yapmayacağım zaten. Bunu hepimiz biliyoruz değil mi arkadaşlar? Aynen!
Sana sormayı unutmuşuz da sahnede kaç hata yapacaksın Burak?
Yapmayacağım.
Hiç.
Şimdi de uyuyacağım.